Diş çürüğü ağızda aynaya baktığımızda gördüğümüz mine dokusunun zarar görmesiyle başlar. Eğer mine dokusunda bir kırık ya da delik oluşmuşsa çürük dentin ve pulpa diye isimlendirdiğimiz dişin canlı kısmına doğru ilerler. Diş çürüğünün nasıl oluştuğunu anlamak istiyorsanız ayna karşısına geçtiğinizde dişlerin çiğneme yüzeyi dediğimiz fissür yüzeylerine bakmanız gerekir. Eğer bu yüzeylerde renklenmeler varsa bunun diş taşından kaynaklanan bir renklenme mi yoksa çürük sebebiyle oluşmuş bir renklenme mi olduğunu tespit ettirmek için mutlaka diş hekimine kontrole gitmeniz gerekir. Eğer dişlerin görünen yüzeylerinde çürükler yoksa mutlaka 6 ayda bir gittiğiniz diş hekimi ziyaretlerinde dişlerin ara yüzeylerinde de çürük olup olmadığını tespit etmek için çekilen panoramik röntgenden çektirmeyi ihmal etmemelisiniz. Şayet dişlerin ara yüzeylerinde oluşan diş çürükleri varsa bu siz farkında olmadan sinsi bir şekilde dişin pulpası dediğimiz canlı kısmına kadar ilerler ve bir gece şiddetli bir ağrıyla uykunuzun bölünmesine sebep olabilir.